Peki hiç takip ettiğin sosyal medya fenomenleri var mı?
Instagram'ı da kullanıyorum ama sadece ben paylaşıyorum.
Evet.
İşte çok yakın arkadaşlarım ya da o keşfette benim takip ettiğim şeyler düştüğü için işte doğa resmi, ne bileyim klasik arabaları severim.
Hı hı. Evet, evet, evet. Evet.
İşte gün batımını severim. Onlara bakıyorum ya da işte böyle kişisel gelişim yazılarıyla ilgilenirim.
Evet.
Onlar düşer. Ama e, komik videolar falan da izlerim.
Peki hiç yorum alıyor musun? Ya Çağla sen de TikTok'a girsene, sen de YouTube'a girsene, sen de fenomen olsana falan tarzı.
Yo, hiç almıyorum TikTok. YouTube için evet arkadaşlarım işte YouTube'a girsene falan ama yani YouTube'a girmek için de bence devamlılığın olması gerekiyor.
Evet. Evet. Evet.
Sürekli bir proje üretmen gerekiyor bence.
Evet, doğru.
Yani bir şeye girip de bir süre yapıp bırakmayı ben çok sevmiyorum. Sürekli çok emek verecek bir proje üretmek, evet.
Evet. Sürekli bir içerik üretmen gerekiyor, aynen.
Sürekli insanların ilgisini çekmek. E, zaten televizyonu seviyorum. Oyuncuyum. YouTube'a belki işte bir gün neden olmasın.
Peki YouTuber'ların oyunculukla ilgilenmesine ne diyorsun?
Çünkü yani bunu YouTuber olarak düşünmüyorum. Şöyle düşün. Yani şurada bir yapım ya da biri, bir menajer yoldan geçen birine seni oyuncu yapacağım dediğinde ya da bir şans verdiğinde kimse ben iyi oynayamam ya yok falan demiyor.
Evet. Evet.
Genelde hep böyle evet, evet. Çünkü herkes, çoğu insan oyuncu olmak ya da televizyonda olmak isterler.
Evet.
Hep, hepimizde bu var yani.
Bir ünlü olma isteği var aslında.
Evet. Ee, şöyle düşünüyorum onlarla ilgili de.
Doğru.
Dediğim gibi yani YouTuber ya da fenomen olmasıyla ilgilenmem ama yeteneği varsa, bu işe çalışıyorsa ve aynı zamanda oyunculuğu da yapabilecek kapasitesi varsa neden olmasın yani. Hani e, ona ben bir şey diyemem. Dediğim gibi ben orada e, o kişiye değil ona şans veren ve onu seçen kişiye aslında bakıyorum.
Hı hı. Bakıyorsun biraz. Evet.
Çünkü dediğim gibi kimse ben kötü yapıyorum deyip bu işten çekilen çok az insan çıkar karşımıza.
Evet. Evet.
O yüzden ben onları suçlamıyorum. Ee, işveren olarak eğer okey görüyorsa, iyi oynadığını düşünüyorsa da ona da saygım var. Yapacak bir şey yok yani. Çünkü çok göreceli her şey galiba artık yani.
Doğru. Öyle, öyle.